Bir sabah uyandınız, baktınız ki televizyonun ekranı ters dönmüş. Böyle söyleyince ne kadar mantıksız olsa da televizyonu fabrika ayarlarını sıfırlayınca veya yeni yazılım yükleyince bu şekilde bir sıkıntı olması mümkün. Bunu nasıl düzelteceğiz? Bu tarz televizyonlarda, yani benzer anakart veya benzer yazılım kullanan televizyonlarda servis menüsüne girmemiz gerekiyor. Servis menüsüne giriş kodu her televizyonda farklı. Bunu öğrendikten sonra kumandadan gerekli şeyleri yaparak servis menüsüne girdik. Burada Panel Settings bölümü var. Panel ayarları kısmına gelelim. Gördüğümüz gibi Panel Settings yazıyor. Ters olduğu için biraz okumak zor. Kumandanın aşağı ok tuşuyla, televizyon her ne kadar ters olsa da kumandanın yönü düzgün. Aşağı ok tuşuyla geldikten sonra burada Mirror, yani ayna kısmı var. Burada Mirror işaretliymiş. Bunu sağ sol ok tuşlarıyla kontrol ederek normal kısmına getirdim. Bazı televizyonlarda tam tersi olabiliyormuş. Normal kısmında ters, mirror kısmında düz. Ben de mirror seçiliydi. Ben bunu normal kısma getirdim. Ardından geri çıktım. Tabi düzelmedi. Televizyonun fişini çekip takmamız gerekiyor. Tekrardan fişi çekiyorum. Şimdi tekrar televizyonun fişini taktım. Taktıktan sonra açalım. Eğer ayarları doğru yaptıysak televizyonumuzun ekranının düzelmiş olması lazım. Mirror kısmında farklı seçenekler de var. Eğer olmazsa onları tek tek deneyebiliriz. Gördüğümüz gibi televizyonun ekranı düzelmiş, düzgün bir şekilde karşımıza çıktı. Bekleyelim iyice açılmasını. Zaten bu kadar da yeterli olsa da tam açılmış halinde gösterelim. Evet, televizyonumuzun ekranı düzeldi. Bu sorunu da bu şekilde çözmüş olduk. Farklı bir videoda görüşmek üzere.